Alerjim. İyi seyirler. Of anne, babam ne zaman gelecek? Ben çok sıkıldım. Kızım sabırlı ol, babam birazdan gelir. Hmm, saat kaçta geliyordu bakalım. Baban saat şu an dört olduğuna göre beş gibi gelir. Tamam anneciğim, bir saat kaldığına çok sevindim. O bir saatte de biraz televizyon izleyeyim. Şuradan kurabiyemi alayım. Bir saat sonra. Ah bak geldi kızım. Ya babamı çok özledim. What are you doing? Açamadım. Kızım orası kapı değil. Orası senin odan. Ee. Ee. Merhaba canım. Merhaba kızım. Merhaba babik. Merhaba canım. Merhaba kızım. Merhaba baba. Seni çok özledim baba. Sana bir sürprizim var kızım. Baba ne sürprizi? Dur alacağım bir dakika. Bir dakika dışarıdan alacağım. Ops. Arkadaşlar bir sorun yaşadık, videoyu durdurmama gerek var. Kızım al bakalım. Ama bunları yarın yiyeceksin. Neyleri baba? <gasps> Baba! Baba baba baba. İnanmıyorum, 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 inanmıyorum. Baba son bir tane. Son kızım. Hayır, yemiyorsun. Çok iyi. Evet, bunu yarın yiyeceğim. Ay mutfağa koyayım. Mutfak şu üstteydi. Akşam olur. Kızım hadi gel. Az televizyon izleyelim. Tamam babacığım. Geliyorum.
Birazcık televizyon izlerler. Oo, saat on bir geçmiş, hadi uyuyalım biz ya. Vallahi kızımızın uyuma saatini bir saat aksattık. Hadi gel kızım, sen uyu. Tamam, ben odama giriyorum. Arkadaşlar buraya ben bu arada ben buraya banyo mu demiştim, mutfak mı demiştim, kızın ev odası mı demiştim. Var, bu arada burası banyo. Ondan burada paspas var. Yanlış söylemiş olabilirim ondan. Hadi gel canım. Yatak odasına gidelim. Bir saat sonra. Hmm. Etraf temizdir. <laughs> Görev başarıyla tamamlandı. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Banyo, kızın odası, mutfak. Burası e, şey. Ne denir ya? Bir dakika. Ha, mut mutfağı demiştik, bir dakika. Ha, çocuk. Burası çocuk odası. Burası büyük odası. Burası tuvalet. Burası mutfak. Ha, burası da salon. Ha, burası salon. Evet. Evet. Bu, bu görev başarıyla tamamlandı. Bunun içinde küçük sürprizler de var. Ay, ben bunu dökeceğim. Ama fazla ses çıkacak.
Ay burada küçük küçük hediyeler de var böyle. Ay dondurma nasıl erimemiş hiç anlamadım ama. Ondan galiba babam dolaba koymuş. Aa, burada bir soda var. Ay soda diyorum. Meyve suyu. Ay en sevdiğimden portakallı. İçeyim bari. Ey çabucak tükendi. Ama olsun fazla ses çıkardım ama uyanmadılar çünkü horul horul uyuyorlar. Ee, bunlar çok güzel istediğimden limonlu. Ay bunun içinde meyve dolgusu, dolgusu var. Kardeşimi de çağırayım. Ama sessizce. Abla buna bayıldım. Evet kardeşim bununla beraber yiyeceğiz. Hadi al bakalım hepsini hapur hapur kemirelim. Tamam. Kap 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 kap. Kap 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 kap. Kap kap. Bunlar çok güzel. Kap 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 kap. Abla benim çok karnım ağrıdı. Benim de ama çok güzeldi. Ay midem bulandı biraz. Aman. Çok hamur yedik ya ondan mı oldu? Ablacığım bunlar hamur değil, cips cips. Ay şeker. Aslında ekşi ekşi hepsi tatlı falan olsa anlarım bayar insanı ama gayet iyi bence. Bence de. Kap, kap, kap. Ay ben de şunu bitireyim bari. Ama ben bunu yemeyeceğim. Al hiç ısırmadım bu arada. Biraz önce ısırıyordun. Tamam tamam yiyorum. Kap, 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 kap. Oh, bunun içine ne yapalım biz şimdi? Bence kağıt parçaları koyalım. En iyisi böyle ağırlıktan yememişiz der, derler. Aynen bence de. Dur ben kağıt getiriyorum. Tamam. Kağıtları koyunca. Şunu da kapatalım mı? Evet.
Hop. Ben bunu mutfağa getiriyorum. Tamamdır abla. Fazla mı ses çıkardık? Hii, saat yedi olmuş. yedi yedi yedi. Ay akşam, bütün akşam bunları yemişiz. Oha, inanmıyorum. Ay inşallah ya onların kalkmasına bir saat kaldı. Arkadaşlar burası mı mutfak demiştim. Evet burası mutfak demiştim. Bir dakika, hayır. Burası mutfak demiştim. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Balık beyniyle yeri hatırlamıyorum. Hadi hadi biz uyuyalım. Uyuyalım zaman kaybetmeden. Tamam. Ya benim böyle biraz ağzım sızlamaya başladı kulaklarımda. Ya benim de midem bulandı ve çok tuvaletim geldi. Abla bir şey olmaz değil mi? Yok yok olmaz, sen tuvaletini yap. Dur ben seni tuvalete götüreyim. Sen burada tuvaletini yap. Hadi hadi çabuk seni yatırmam lazım. Sen nasıl kalktın ya? Beni kaldırdın ya abla. Tamam sen burada uyu. Başka bir yerde uyumak ister misin? Abla ben burada uyuyorum. Yani başka kulübende. Ya tamam hayır bur burada uyuyacağım. Annem fark edebilir, tamam. Ben de odama geçeyim bari. Yam yam yam. Sabah olmuş. Ben de çikolatayı uyandırayım. Çikolatacığım hadi kalk. Kalktım canımı, kalktım dur. Arkadaşlar şu an telefonu tutmaktan parmağım ağrıdı. Hadi kahvaltı yapalım. Kızlar uyanın. Uyandım anne neşeli uyandım. Uyandım anne neşeli uyandım. Uyandım anne bum bum çika a bum bum çika a bum bum çika bum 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 çika a a. Bum bum çika a a bum bum çika a a bum bum çika bum çika a a bum bum çika bum bum a a bum bum çika bum bum a a bum bum bum. Kızım böyle ne şey ya? Anne şekerlerimi yedim. Ay ben yemiştim akşam ya. Ya şekerlerimi yiyelim. Kızım tamam ama yemekten sonra yemelisin. Yemekten birkaç saat sonra. Tamam anne, tamam anne, tamam anne, tamam anne. Aa, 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 Yemek yedikten sonra. Anne, benim karnım çok ağrıyor. Kızım iyi misin? Oh, anne kusacağım galiba. Anne karnım ağrıyor. Kızlar ne oldu size? Ne oluyor ya? Aşkım hemen ambulansı ara. Belki bir şey olabilir. Biz bunları götüremeyiz. Anne felç mi geçireceğim? <laughs> Ya Allah korusun kızım. Ambulans gelir. Bip bip bip. Çabucak çocukları yatırın. Bip. Anne bize bir şey olmaz değil mi kızım? Allah korusun. Çabuk çabuk çocukları ambulansa yatırın. <laughs> İnşallah bir şey olmaz. Gel bakalım küçük ufaklık. Sen ambulans mı almıştın? Tamam. Buran acıyor mu? Ah ah ah. Buran? Buran? Hmm. Bu fazla yemek yemekten ve alerjiden olan bir durum. Ne demek istiyorsunuz? Yani kızınız çok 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 şekilde gıda ve zararlı şeyler tüketmiş. Nasıl olur? Tüm gün bizim gözetimimizdeydi ama. Bunu özel, bu özellikle akşam saatlerinde olan bir şey. Kızım bizden gizli bir şey mi yedin? Bir şey mi oldu ki? Kızın alerji olmuş olabilir. Ve bir daha asla çikolata yememe ihtimali de var. <gasps> Ah, tamam suçumu ifade ediyorum. Yani söylüyorum. Kızım bu gerçek mi? Hı hı. Anne benim canım çikolatalardan çok çekmişti. Ya bütün çikolatalı bitirdim. Bir de akşam saatinde olacak iş mi kızım ya? Kardeşin de mi aynı öyle? Hı hı. Bunun ilaçlarını gelin şuraya yazacağım ben.
Bunun ilaçları bu. Bu sonsuza kadar, yani yılda kaç yıl diyelim? yüz yıl artık hiçbir zaman ama hiçbir zaman çikolata yiyemeyecek. Bu onun hastalığı. Çünkü alerji olmuş. Çikolata yediği an bayılma veya e, çok kötü kalp krizleri olma ihtimali var. Aslında bayılma da değil, kötü hastalıklar. Mesela kalp krizi geçirme, havale gibi. O zaman bir daha ben kızıma çikolata yedirmeyeceğim. Kızım anladın mı? Duydun mu? Kardeşin nerede? Kardeş de diğer odada. Gel kardeşine bak. Canım emin misin bundan? Abla eminim eminim. Çok iyiyim. Tamam o zaman. Hmm. Buradan açıyor mu? Merhabalar, biz onun anne ve babasıyız. Evet, şu an çocuğunuzu kontrol ediyorum. Lütfen şuraya oturur musunuz? Tamam, burada biz sizi izleriz. Buran acıyor mu tatlım? Buran? <laughs> Çok acıyor. Buran? <laughs> Evet, çok acıyor. Buran? Acımıyor. Tamam. Çocuğunuz şeker hastası olmuş olabilir. Ee, bunun ihtimalini bilmiyoruz ama çok büyük ihtimalle çocuğunuz şeker hastası oldu. An doktor da böyle demişti. Bir daha sonsuza kadar yüz yıl veya ne kadar yaşayacaksa da sonsuza kadar çikolata veya şekerleme, şekerli yiyecekler yemesi yasak. Tamam. Yerse havale veya işte kötü hastalıklar, kalp krizi geçirme ihtimali çok var. Ondan asla çocuğunuza çikolata yememeye yasak koyun. Size ilaçları, verdiğim ilaçları da haftada bir gün için lütfen. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Siz böyle şeyler yapıyor musunuz? Ee, ben yapmıyorum. Benim bir alerjim de yok. Alerji, alerjim var. Ama alerjim de ne? Kaju. Ya alerjim var. Ben kajuya, bay, kajuya bayılan bir insanım. Yani çereze bayılan bir insanım. Ondan kaju alerjim var. Zamanında çok kaju, kaju yedim. Ondan da kaju alerjim var. Sizin ne tür hastalıklarınız var? Yorumlara yazın diyemiyorum. Çünkü yorum yorumlar nerede onu bilmiyorum. Evet. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Piçu. Peki, e, kapatsana. Kız kapatsana. Kız kapat. Tövbe tövbe. Kapatsana.